Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Turat, yine sizlerle birlikte tuzluk yapacağız. Ben demin bir oyun indirmiştim. Ondan video kesildi. Şimdi şunu şöyle katlıyorsunuz. Şuradan kesiyorsunuz bir saniye. Şuradan. Kestiniz. Açıyorsunuz. Bu tarafa şöyle çaprazına doğru düzgün bir şekilde katlıyorsunuz. Aga. Aga bir saniye ya. Yüzüm gözükmesini istemiyorum. Artık yüzümü göstermiyorum. Çünkü cool bir insan.
İnterneti kapattım.
Tamam hadi. Çekmiş.
Şaka şaka kapatmadım.
Tamam.
Şaka şaka kapatmadım.
Beni izliyorsunuz arkadaşlar. Şunu açıyorum. Arkadaşlar odamın şeyinden neyle odama girip çıkmalarından bayağı özür dilerim. Annem falan bir şey diyor, bir şey soruyor. Siz böyle düzgün yapamazsınız diye ben sizin gibi böyle kötü yapıyorum. Böyle siz de iyi yapabilirsiniz. Videoyu hızlı yetiştirmem lazım. Bir de hızlı yetiştirecekten sonra indirdiğim oyunu oynamam lazım arkadaşlar. Allah'ım inşallah yüzüm gözükmemiştir. Heh. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Aga bir saniye aga. Şöyle açıyorsunuz. Boyamanızı isterseniz bir saniye aga. Arkadaşlar bu tuzluk biraz düzgün olmadı. Siz daha düzgün yaparsanız olur. Ben katlamada bir sıkıntı oldu. Ya da dur düzeltebilirim.
Pardon arkadaşlar. Burayı istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Mesela ben şöyle bir şeyler yapacağım. Böyle çizgiler mizgiler atayım. Siz daha da güzel boyayabilirsiniz. Ben bu videoyu hızlı bitireceğim için. Şimdi videoyu hızlı çekmem lazım. Heh, güzeldi. Böyle. Şimdi şunu göz çizelim. Ay, yüzüm gözüküyor. Bunun gözüne renk olsun. Bunun gözü hangi... Allah, Allah, kalem yok. Pardon, kalem alıp geliyorum. Kalem alıp geldim. Hemen şöyle. Bir saniye. Ve bu tuzlu birisine hediye edeceğim. Okuldan birisine. Bu videoya like atıp abone olup bir de bizim okuldan birisi like atıp abone olup videomu yorum yazıp yaparsa bu tuzlu ona edeceğim. Görüşürüz.